iki bin yirmi üç Başak Burcu yorumlarına hoş geldiniz. Ben astrolog Arif Aydın. Bu sene Başakları neler bekliyor? Birazcık size bunlardan bahsediyor olacağız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğen butonuna bastığınız için şimdiden teşekkür ederim sevgili burçtaşlarım. Evet, ben de sizler gibi bir Başak Burcu'yum ve Başak Burçlarının aslında eninin sonuna kadar böyle derinlemesine bilgiler anlatabilirim. Ama biz bu konuları daha çok nerede anlatıyoruz? Astroloji eğitimlerimizde anlatıyoruz. Astroloji eğitimlerimize bir kısmını, bazılarını web sitemizde yayınlıyoruz. Bazılarını web sitemizde derken yani YouTube kanalımızda, aynı zamanda astroarif nokta com'da birçok bilgiler var. Aynı zamanda da derslerimiz devam ediyor. Devam eden derslere katılabilirsiniz. Kendinize ait bir burç danışmanlığı almak isterseniz, doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz bu videonun altındaki WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, bu yılki önemli konulardan biri Satürn'ün altıncı evinizden çıkıyor olması ki altıncı ev neydi? Sağlıkla alakalı konularda ve bizim bu bitmek bilmeyen sindirim problemlerimizden bir türlü hani kurtulamıyorduk ve Satürn iki buçuk yıldır bizi o konularda ciddi anlamda eğitti, nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğretti. Yoğun iş hayatı, çalışma temposu ve sağlıkla ilgili sorunlarımız baş ettiğimiz yani bu iki buçuk yıllık döngüyü artık tamamlıyoruz. Çok şükür bizi nelerin hasta ettiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini bu çözdük. Bazılarımız o bitmek bilmeyen o mide yanmalarımızın sebebini ve sonuçlarını ve nasıl geçireceğimizi çözdük. Evet. Mart itibariyle Satürn artık yedinci evinize geçiyor. Bu kez ilişkilerle, yani ilişkiler derken evlilikle alakalı bir yapılandırma sürecine giriyorsunuz ki yapılandırma bu işin en hafif noktası. Çünkü yükselen başaklar özellikle evlilik konusunda ve kocalarına olan e, sorumluluklarıyla alakalı zaten bir problemleri yoktur ama başka konular, yani evlilik içindeki diğer konularla alakalı bir gündemleri olacak. Bu tabi ortaklıklarda da, ortaklıkları da ifade ediyor yedinci ev. Bunlarla da alakalı yapılandırmalar anlamına gelir. Başaklar aslanlar gibi ön planda olmasını sevmeyen burçlar olmasına rağmen Jüpiter'in sekizinci ve dokuzuncu ev seyahatleri yani tepe noktanıza doğru ilerliyor oluşu tanınma, kendinizi gösterme, ön planda olma enerjisini arttırıyor. En önemlisi de ilişkilerle ilgili olarak tamam mı devam mı sorusuna karar verici olmanız. Ki siz kolay kolay birisini sevemezsiniz, hayatınıza birisini alamazsınız, alsanız da çıkaramazsınız. Bu alanda karar vermek sizin için oldukça zor. Karar mekanizması siz olacaksınız değerli Başaklar. yedi Mart itibariyle ve evlilik yoluna girecek olursanız, yani yedi Mart'tan sonra Bu e, sizin için önemli bir zaman dilimi. Yani yedi Mart değil, yedi Mart'tan sonraki iki buçuk yıl sizin için önemli. yedi Mart itibariyle bir evlilik yoluna girecek olursanız karar verecek taraf siz olacağınız gibi eğer bir bitiş ayrılık durumu söz konusu olursa yine karar veren taraf siz olursunuz. yedi Mart'tan sonraki iki buçuk yıllık zaman diliminde haritanıza göre vereceğiniz bazı kararlar bekarsanız ve evlenme içinse çok sağlam bir evlilik temelleri olabilir. Ama bunun için doğum haritanıza bakılması gerekir arkadaşlar. Bu kararlar kendiniz ve diğerleri için en sağlıklı, en sağlıklı kararlar olacaktır. Kabul ettiğiniz, belki razı olduğunuz konulara Satürn balık enerjisiyle artık hayır dur deyip itiraz edeceğiniz noktalar, noktalar olacak. Çünkü siz yükselen başak olaraktan zaten aşık olmadığınız birisiyle evlenme işi sizin için çok zor bir durum. Onu gerçekten çok sevmeniz lazım. Orada Satürn girdiği zaman da işte sizi ciddi anlamda sınar. Çünkü orada yükselen başak olaraktan o evlilik yapacağınız kişiye kendinizi feda etme durumunu açıyorsunuz. Bu da bir kurban psikolojisi ortaya çıkartıyor. Ve bu da sizi çok ciddi anlamda etkileyebilecek bir durum arkadaşlar. Danışmanlık alın, paraya kıyın. Evet, yani bütçemiz vardır, yoktur, kısıtlıdır. Yani e, şartlara iktisadi davranırsınız, iyi bilirim. Ama iktisadi davranma değil. İlla elle tutulur, gözle görülür alanlara para harcadığınız gibi duygularınız, düşünceleriniz ve hislerinize de para harcamalısınız sevgili yükselen başaklar. Evet. Bu noktada danışmanlık almak için bana ulaşabilirsiniz. Satürn köşe evlerden geçerken kişinin yaşam planına çok büyük yapılandırmalar getirir arkadaşlar. Belki bir evlilik getirmesi veya toksikleşmiş bir ilişkinin tamamen bitmesi bunlardan bir tanesi. Şu anda mesela bizim bu videoyu çektiğimiz dönemlerde ne zaman ki bunlar işte Aralık Ocak aylarından itibaren fragmanlar gelmeye başladı. Eski ilişkileriniz bitmeye başladı. Bitenler artık gitsin hayatımızdan dediniz. Bana hizmet etmeyen ilişkiler dediniz. İşte o bitenlerin şeyleri, açılımları yani. Şunu söyleyeyim. Satürn bir burç değiştirirken, bir sonraki burca geçerken ki son iki ay o iki buçuk yılın fragmanı olabilir. Bir de sizin şu anda yönetici gezegeniniz olan Merkür'e geldik. Merkür'ü ele alacak olursak da sizin yönetici gezegeniniz bu yıl sadece toprak burçlarında retro yapıyor. yirmi bir Nisan'da Boğa, Boğa'da, yirmi üç Ağustos'ta Başak'ta, on üç Aralık'ta Oğlak Burcu'nda retro yapacak. Bu demek oluyor ki para, mal, mülk, ticaret, alışveriş, yerleşim gibi konularda arkadaşlar yıl içinde üç kez karar verme şansı sunulacak. Bu da çok önemli bir şey. Özellikle kendi doğum haritanızda Merkür'ünüz retro ise danışmanlık alın ki onu bir şansa dönüştürebilirsiniz. Daha önceden verdiğiniz ve emin olduğunuz bazı kararlar bu retro dönemlerinde biraz geri çekilme, tekrar düşünüp analiz etme fırsatı verir.
Alım, satım işleri, ev almak, satmak, ticaret, aile üyelerinin evlenmesi gibi konular gündeminizde olabilir. Bu konularda istikrar, güven, garanti ve kalıcılık sağlanabilir değerli arkadaşlar. Ve geldik astrolojinin en crazy gezegeni olan Uranüs. Uranüs bazı başakları güzel etkiler. Çünkü başakların birçoğunun içinde aslında bir çılgın yatar ama onu hep bastırır. Onu dışarıya pek vermez. İşte Uranüs'ün Boğa'daki yirmi iki Ocak yirmi dokuz Ağustos tarihlerinde yapacağı retro süreci dokuzuncu evinizden bilinçli düzeyde kıtlık enerjisi üretebilir. Nedir efendim dokuzuncu ev? Davalar, seyahatler, geziler, eğitim gibi konular. Bu oluşulabilecek kuruntu ve vesveseleri kontrolcü yapınızı bir kenara bırakıp ilahi akışa güvenerek aşabilirsiniz. Ama burada neye dikkat edeceksiniz? Sizi netice itibariyle bu alanlarda hani bir şeyleri araştırma, geliştirme, çözme eğilimini bir kenara bırakın diyor. Kendini serbest bırakın. Rahatla diyor ya. Rahatla. Relax, relax ol diyor sevgili Başaklar. Yani her şeyi düzeltmeye kalkarsanız düzeltmeye, düzeltmek için her şey gelip gelip sizi bulacaktır yani. Bu ömürde her şeyi siz mi düzelteceksiniz? Bu dünyayı ben mi düzelteceğim diyeceksiniz. Evet, neyse Mars'a geldik ve Mars ise bu yıl on bir Temmuz yirmi sekiz Temmuz tarih, yirmi sekiz Temmuz'a kadar olan dönemde arkadaşlar e, ne olacaktır? Başak Burcu'nu ziyaret edecek ve sonrasında on ikinci evinize geldiğinizde burada Venüs ile buluşacak. Evet, Mars Venüs ile on ikinci evde buluşacak. Hayırlı işler, bol güneşler. Bilinçaltı, kurgular, ikili ilişkiler mevzuları, öfkeli eylemler dışarıya vurabilir ya da oradaki Mars Venüs on ikinci evde buluştuğunda gizli bir ilişki verebilir sevgili Başaklar. Başaklar sakinlik ve nezaketle her sorunun altında kalkabilirler. Fakat panik haline girdiğiniz zaman gelecek kaygılarınız tetiklenebilir. Ya da gelecek kaygılarınız paniğinizi tetikleyebilir. Zaman içinden çıkılmaz durumlar olabilir. Bunlara dikkat edin sevgili Başaklar. Plüton olayına geldiğimizde de Plüton Kova burcu seyahati altıncı eviniz, yani sağlıkla alakalı konularınız. Bu altıncı evinizde bu yıl başlayacak bir Mayıs on bir Ekim tarihleri arasında iyi gözlemleyin. Tam bu geçiş olmasa da geçiş yılı olacak ki orada sizin psikolojinizi etkiler. İş çalışma, günlük rutinleriniz ve sağlık alanlarınız, yani günlük çalışmalarınız da bir takım değişiklikleri tetikleyebilir. Sağlık alanlarında büyük bir dönüşüm tohumları bu tarihte atılmaya başlanacak. iki bin yirmi dört itibariyle de yaklaşık otuz yıl boyunca bu alanlardaki dönüşüm sizin bir parçanız haline gelecek sevgili yükselen Başaklar.
Genel olarak değerlendirirsek bu yıl ne yaşadıysanız iki bin yirmi üçte aynı konuları devam edecek. Tek farklı alan ilişkiler, sağlam kalıcı ilişkiler gelecek ve çürük olan ne varsa elenecek. on altı Mayıs Jüpiter Boğa'ya geçtiğinde dokuzuncu evinizden alacağınız olumlu etkiyle dünya çapında tanınacağınız olaylara imza atabileceksiniz. Bazıları için tabii ki bu konularla bu tip yani dünyaya kendinizi tanıtacak konularla karşılaşabilirsiniz. Ay düğümlerinin terazi koç aksına geçmesi de size maddi konular açısından çok yarayacak. Yalnız tutumluluk derken yani kaynakları doğru kullanacağız derken pintiliğe kaymayın. Buradan size söylemesi. Evet, iki bin yirmi üç Başak Burcu yorumunu dinlediniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi astroarif nokta com'da ve yine kanalımızda, Instagram'ımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Ve yine TikTok'tayız aynı zamanda. Sevgili Başaklar, hepinize iki bin yirmi üçü en güzel şekilde geçirmenizi diliyorum. Herkese güzel bir yıl.